These sounds are only intended for a mature audience.
Bir üç atsa da bir ilki yaşasak ne güzel olur biliyor musun? Of, tadından yenmez aslında da. Biz kim? Onun öyle üç atması kim? Çok çok. Vermez. Hiç zannetmiyorum. Verir mi acaba? Yayında da kimse yok ki abi, bizi kim neyden izlesin? Oyun kimse izlemiyor ki, oyun bana ne verecek? Ya bas gitsin ya. Bayağı yükseldik ama ha yani. Dörde kadar çıktık yani ha. Beşe kadar mı çıktık hatta? Ya öyle bir şey oldu işte. Ah be! Ah be! Arkadaşlar Lamborghini yeniden geldi bildiğiniz gibi. Ee, hangi tarihe kadar devam ediyordu? dokuz Eylül'e kadar bu burada kalacak. Bir tane de içinde olmayan, hani daha önce alınmamış bir Lamborghini. Ha, bu. Bunu getirdi. Bu da güzelmiş be. Wow. Oo. Şimdi arkadaşlar bunu altmış U C olarak denedik de videonun açılımını yapmadan. Zaten bir işe yaramadı. Çıkmadı, vermedi yani. Neyse arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Lamborghini denedik ama pek bir şey elde edemedik. Giriş konuşmasını yapmadan başlamışım. O yüzden <laughs> bunu sonra da çekiyorum. Bir de oyunla ilgili söyleyeceğim şey, oyun tekrar geri geldi Lamborghini ama içinde bir tane olmayan, daha öncesinde gelmemiş bir tane geldi. Şu Bu geldi. Bu bayağı güzel aslında. Ama bende U A Z olmadığı için ben tabii U A Z'ı alacağım. Ee, ama çok güzel araçlar var be. Sarı da güzel aslında bunda da. Bende Tesla var bunda. Gerek yok. Bazımız nerede? Burada. Bir tane param para alacak. Şu an üstte gördüğünüz gibi bir sıfır yazıyor. Ama ben bunu U C harcamadan sıfır. Yani geç az önce harcadım U C'leri de <laughs> önemli değil. Yani şu an alırken sonuçta kartım falan yok. U C harcamadan ben bunu alacağım. Bunu nasıl alacağım? Daha öncesinden başka araçlar Bentley geldiğinde ben açılım yapmıştım. Orada e, oyun içi para birikti. Şimdi nasıl yapıyoruz? Size de vardır belki de. Küçük küçük birikmiş olabilir. Hoşunuza giden bazı küçük paralarla alınabilecek şeyleriniz olabilir. Şurada benim kameradan görünmüyormuş. Bir saniye. Kameradan görünmüyor. Şurada gördüğünüz gibi ödül ön izlemesinin yan tarafında. Buraya tıkladığınız zaman ödül alma var. Ödül almada mesela bende ne kadar vardı? Sağ üst köşede yazıyor bin altı yüz otuz üç. bin beş yüze Lamborghini'nin kartını alıp oradan Lamborghini'yi alabiliyorum. Daha sonra örnek veriyorum, siz ne bileyim şurada silah beğenirsiniz, saçı beğenirsiniz vesaire falan. Küçük küçük paralar birikmiş olabilir. İşte altmış üçe altmış üçe bastığınız zamanlar eski araçlarda da bu böyleydi. Gelenler burada birikiyor. Buradan istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Veya U C yükleyip biraz daha kasabilirsiniz. Veya örnek veriyorum bu parayı örneğin sekiz yüz yaptınız ama yetersiz. Bir sonraki araç geldiğinde o zaman U C'niz olur. Biraz daha kullanırsınız. Aracı alamasanız bile ne olacak? Bu parayı biriktirmiş olacaksınız. Geleceksiniz, yeni kartı alacaksınız. Ama atlama, atlayacağınız, şey, atlamamanız gereken bir şey var. Oldu ya kartı aldınız ama araç almadınız. Onu da buradan bozmanız gerekiyor. Mesela şu aşağıda gösterdiğim gibi kartı veriyorsun, yerine bin beş yüzü alıyorsun. Olay çözülüyor. Ve bir sonraki araçlar geldiğinde, ama şey değil, kasa gibi on U C'ye falan açılanlar var ya, Dodge mesela gelmişti. Onun gibi olduğunda bu geçersiz. Bu şekilde buradaki açılım gibi olan haliyle gelmesi gerekiyor. Kısacası böyle ya, bir canım çekti, bir altmış U C'de verir belki ya. Millete veriyordu, bir de bize verse. beşe kadar götürdü de devamını getirmemişti. Yok arkadaşlar. altmış U C olayı şans bal mı diyeyim, ne diyeyim yani, alanlar var evet. Neyse, boğazımız yok. Bunun şu diğeri, şu para olmasa bile almaya nasıl?
Burada da var bunlar. Neyse. Şuradan bu Lamborghini kartını alalım. Aldık. Sonra buradan Lamborghini'ye geliyoruz. Buradan Uaz'ımıza geliyoruz. Bunu alıyoruz ve hayırlı olsun. Neyse. Dur şunu arka plana koyacağız. E neyi çıkaracağız buradan? Dodge'u çıkartalım ya. Dodge'un yerine tamam. Hayırlı olsun.